Selam, Gigi Hadid'in Blink olduğunun kanıtları. Gigi Hadid sertifikalı bir Blink'tir. A listeli süpermodel ve etkileyici, Blackpink hayranı olduğunu defalarca kanıtladı. İster sosyal medyadaki gönderileri beğeniyor, ister ürünlerini takıyor olsun, ilgisiyle halka açılmaya çekinmiyor. İlk olarak Gigi 29 Ocak'ta çarşaf maskesi takarken yatağa hazırlanırken kendisinin bir hikayesini yayınladı. Yatma zamanı yazısı, hayranlarını üzerindeki Blackpink yazan bir gömlek giydiği gerçeğinden uzaklaştırmaya yetmedi. O etrafında 30 dolar USD için satın alınabilir. Öldür bu aşk Blackpink T-shirt Type 1, giydiği YG Select, resmi ürün mağazasına YG eğlence sanatçılar, ikinci. Ariana Grande'nin gönderisini beğendiğinde, Ariana Grande, Coachella'dan sonra 23 Nisan 2019'da Lisa, Rose ve Jennie ile bir fotoğraf paylaştı. Gigi Hadid, fotoğrafı beğenen ve sanatçılara olan sevgisini gösteren 6 milyondan fazla kişiden biriydi. Üçüncü. Bir Jennie gönderisini beğendiğinde, son olarak, Moises Arias Jennie'yi fotoğrafladığında, fotoğrafı 490 Tex Instagram hesabına yükledi. Basitçe, Jennie Jane başlığını koydu. 100 binden fazla beğeni arasından Gigi, ünlülerin en büyük destekçisiydi. Daha fazla böyle içerik için abone olmayı unutmayınız.